Yazın ve kışın vücudun su gereksinimi değişir elbette. Sıcaklık, terleme, buharlaşma, bütün bunlar bizim su ihtiyacımızı belirleyen faktörlerdir. Esasen böbrek doktoru olarak bizler aldığımızı ayarlarken muhakkak çıktıyı değerlendirmek isteriz ve özellikle böbrek taşı oluşumunun da azaltılabilmesini dikkate alarak bir günlük idrarın 2 litre civarında olmasını tercih ederiz. Bu anlamda da hastalarımıza veya sağlıklı bireylere mümkünse ayda bir defa idrarlarını toplamalarını, bu idrar 2 litrenin altında ise altında olan miktar kadar sıvı alımını arttırmalarını isteriz. Erkeklerin günde 2,5 litre kadar, kadınların da 2 litre kadar sıvı almaları yeterli sıvıyı almış oldukları anlamına gelecektir. Bu sadece suyu kapsayan bir değerlendirme değildir. Bütün içecekleri kapsayan bir değerlendirmedir. Ancak burada önemli bir nokta bu içeceklerin içerisindeki solüt miktarıdır. Su dışındaki sıvılarla, örneğin meyve sularıyla alacağımız sıvı su kadar değerli bir sıvı değildir. Suyun içerisindeki ek maddeler, glukoz gibi ya da katkı maddeleri gibi bu ek maddeler arttıkça onun sıvı eksikliğini giderme kabiliyeti o kadar azalmış olur. Dolayısıyla bizim sıvı alımından kastımız temel olarak su alımı olmakla beraber bütün sıvılarda içerdikleri yoğunluğa göre gene su ihtiyacını, sıvı ihtiyacını karşılamakta faydalı olurlar. Kahve vücuttan sıvı kaybını arttırabilen, yani böbreklerden serbest su kaybını arttırabilen ve dolayısıyla dehidratasyona, sıvı eksikliğine yol açabilen bir içecektir. Dolayısıyla kahve öncesinde ve sonrasında sıvı tüketmek kahvenin bu etkisini azaltabilir, vücudun susuz kalmasını engelleyebilir. Gene içerdiği kafein nedeniyle belli miktarlar aşıldığı zaman özellikle yaşlı bireylerde, hipertansiyonu olan bireylerde kan basıncında tehlikeli yükselmelere yol açabilir. Biz sağlıklı bireylerde dahi kafein olarak 300 miligramı bir günde aşılmamasını Tavsiye ediyoruz. Yani sıvı eksikliğini kahveyle gidermek çok doğru bir yol olmayacaktır. Sağlıklı bireylerde 300 miligrama kadar izin veriyoruz dedim ama mesela bir bardak çay içtiğimizde 60 miligram kadar kafein almış oluyoruz. Kahve, bir fincan Türk kahvesinde. Hele de bu daha yoğun olan kahvelerdeki kafein miktarı çok daha fazla oluyor. O miktarın geçilmemesini öneriyoruz. İçecek olarak sıvı ihtiyacını karşılamak için kafeinli yiyecekler, içecekler çok uygun olmuyor bu anlamda. Çay biraz daha farklı. Çayın içerisindeki madde bronşları genişletme, idrar kan akımını arttırma niteliği olan bir madde. Ancak onun da iki tane sakıncası var. Biri, ne kadar sıcak içilirse çay, yemek borusu lezyonları, mide ile ilgili rahatsızlıklar o kadar fazla oluyor. Bu anlamda çay evet içilebilir ama çok sıcak içmemek lazım. İkincisi de koyu çay içeriği tanin içeriği nedeniyle demiri bağlayabilir ve özellikle kahvaltıda veya yemeklerle beraber çay içildiği zaman demirin emilimini engelleyebilir. Bu da demir eksikliği anemisi oluşumunu kolaylaştırabilir. Dolayısıyla evet, açık, limonlu ve en iyisi mi şekersiz çay bir içecek olarak kahveye tercih edilebilir. Öncelikle hastanın hangi grup hasta olduğu, glomerülün mü tubulün mü daha belirgin olduğunun hekim tarafından ortaya konulması ve bu da dikkate alınarak bir su programı oluşturulması gerekir. Yani bireysel bazda bir su programı oluşturması gerekir. Aksi takdirde özellikle böbrek hastalığının ilerleme safhalarında su eksikliği ya da su fazlalığı insan yaşamını tehlikeye sokabilir.